Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Öncelikle abone olanlara, beğeniler yapanlara, yorumlar yapanlara teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum. Enerjime katkı için abone, yorum ve beğeni yapmanızı rica ediyorum. Uyumlanıyorsanız burada almanız gereken bir enerji, bir haberler vardır. Buraya gelmen tesadüfte olamaz, değildir. Buradaysan ve açılımla uyumlanıyorsan beğeni yap, abone ol, yorum yap ki enerjime daha da dahil ol. Çünkü tarot, Katina gibi kartlar geçmişi öngördüğü gibi geleceği de öngörebiliyor ve yakın gelecek olarak da bakabiliyorum ben. Sana olması için o yakın geleceğin sen de burada bir katkı bulunman gerekiyor ki enerjilerle bütünleşesin. Diğer türlü zaten olmaz. Çünkü niyetim bunları yapanlara niyet edip açılımımı gerçekleştiriyorum. Yapanlara teşekkür ediyorum. Burası bütüne ait, kolektife ait bir açılımdır. Dersen ki benim burada aklım çok karışıyor dersen de eğer bireysel danışmanlık da alabilirsin benden. WhatsApp üzerinden nasıl ulaşacağını bilgisi YouTube'da da yazıyor ve bireysel danışmanlık da alabilirsin benden. Evet, bakalım bugün aklındaki yine kalbindeki kişiye bakacağız ve gelişmeler neler olacak, son gelişmeler nelermiş bir ona göz atacağız. Öncelikle bir dakikalığına müsaade istiyorum. Neye bakacaktık bugün? Evet, aklındaki, kalbindeki kişi sana geliyor diye bir açılımla devam edeceğiz. Yani niyet aldık, sana geliyor. Ama tabii ki sağ gösterip enerjiler sol vurabiliyor ve sadece Katina ile bakacağım. Katina birazcık daha ağır deste olabiliyor. O yüzden yine de ben enerjimi buna göre alıp niyet ediyorum. Bakalım hayırlısıyla. Sen aklındaki kişiyi tut. Cinsiyet fark etmez, durumlar hiç fark etmez. Sadece aklındaki kişi sana geliyor diyoruz ve önce enerjileri okuyoruz. En sonunda zaten bunun cevabını da alacağız. Tabii ki dediğim gibi beğeni, yorum, abone ve lütfen destekler de önemli arkadaşlar. Kanala destek verin ki kanalda büyüsün. Daha farklı açılımlarda inşallah elimden geldiğince yapmaya inşallah <laughs> gayret edeceğim. Şu anlık buradayız.
Bireysel açılımlarda alabilirsin benden dediğim gibi. Evet, aklındaki kişi kolektif sana geliyor diye niyetimi alıyorum. Sadece Katina odaklı. Sen de niyetini al. Sana geliyor diye niyet aldık ama dediğim gibi enerjiler sağ gösterip solda vurabilir. Ama bizim niyetimiz yine de o yönde, öyle de oldu diyelim. Ben de kartların nasıl geleceğini, enerjilerin nasıl geleceğini bilmiyorum ve anda okuyorum. İnanın, yani gördüğünüz gibi burada karıp karıştırıp açıyorum. Ne geleceğini, ne çıkacağını bilemem. Ben de bilmiyorum. Bana da bazen sürprizler oluyor. O yüzden arkadaşlar yine de niyetimiz bu yönde ve niyetimi tabii ki kanalıma destek verenlere daha çok niyetimi armağan ediyorum. Şimdi evet, aklındaki kişi sana geliyor dedik. Öyle mi olacak? Bir bakalım hemen okumayla. Evet, mektup. Aslında bu kişi sana yazmak, konuşmak istediği çok şeyler varmış harbiden de. Bir yazasım var diyor. Bir haber almak, haber uçurtmak, konuşmak yani yazmak olur, konuşmak olur, bireysel konuşma yapmak olur. Her türlü konuşmayı alabiliriz. Devam edelim. Biraz diyor zamana bıraktım bir şeyleri. Çünkü zamanın ilaç olacağını düşündüm diyor. Ama bu süreçte umudum da vardı diyor. Hani sana olan hala bir içimde bir şeyler, kıvılcımlar da vardı diyor. Beğeni olur, hoşlantı olur. İçimde hala filizlenmiş bir şeyler, duygular vardı diyor. Peki. Ve evet zaten diyor sen size ters gözüküyor ama bana şu yüzü gelmiş kartın, böyle çevireceğim. Evlenmeyi arzulayan bir kadınsın diyor. Ciddiyetli isteyen bir kadındın. Yani kadın kartı geldiği için kadına bunu söylüyor. Hani zaten diyor evirip çeviren birisin diyor. Olgunluğuna, işte ciddiyetine, evlilik düşüncenle. Ve sen onun dışında iyi insansın da, iyi bir insansın, iyi niyetlisin diyor. Hani ben sana ne yaparsam yapayım sen bana hep iyi niyetle yaklaştın, ılımlı yaklaştın diyor. Sizin nasıl yani bu yüzden diyor hani sen diyor benim için ayrısın, benim sana hala duygularım da var diyor yani senin yerin bende ayrı diyor. Peki devam edelim. Başka? Fakat diyor ben diyor düzenbazcılık yapmış olabilirim diyor ve kılı kırk yaptım diyor. Evliliğe zar zor evet diyen bir kişi olabilir. Ya da hani siz bunu evliliğe ikna fazla etmeniz, çabalamanız gerektiriyor olabilir. Burada diyor ki daha çok kadının çabası gerektirir bu erkeğe diyor. Peki devam edelim. Evet, bir şeyleri diyor tekrar başlatmak, sağlam bir şekilde başlatmak istiyorum bu defa diyor. Hani gerçekten uzun ve sağlam bir şekilde başlamamız lazım bizim diyor.
Ve benim bu konuda şansım da yani açık olacağını düşünüyorum diyor. Aslında sana gelsem beni kabul edeceğini de diyor umudum var diyor. Gerçekten hani beni sevdiğine dair, beni kabul edeceğine dair içimde diyor o umut da var. Fakat ben diyor çok hani ruhsal sıkıntılar da yaşadım. Çöküntüler de yaşadım. Gözyaşı da döktüm. Yani kaygılarım da çok fazlaydı. Bilinçaltım çok karmakarışıktı. Fırtınalar yaşadım kendi içimde. Hani dışarı yansıtmasam da kendi içimde bunlarla da çok boğuştum diyor. Bilinçaltında diyor. Peki devam edelim. Burası geçmiş, şu an ve gelecek diye de bakıyoruz arkadaşlar. Evet, geçmişten getirdiğin üzüntüler olmuş ve bu yüzden artık geçmişte yaşadığımız üzüntüleri geride bırakmak istiyorum diyor. Ya geçmişte çok üzülmüş olabilirsiniz bu kişiyle arkadaşlar. Sizi çok üzmüş de yıpratmış da olabilir. Ve benim diyor biraz parasal maddi yönden de eksik yanlarım vardı diyor. Belki parasal yönden maddi yönden eksik olacağını düşünüp bunu çok sıkıntı yapmış kendi içinde de olabilir. Para maddiyat konusu da ilişkinize yansımış olabilir arkadaşlar. Bulutlar kartıyla çok diyor kasvetli de içim diyor. Yani aslında içim hep diyor bir karartı vardı. Benim diyor güçlü olabilmem gerekiyordu diyor. Ama ben diyor hep huzur aradım diyor. Fakat huzursuzdum diyor. Hani kendi hayatımda huzursuzluklarla da çok boğuşuyordum diyor. Ve psikolojim zaten berbat oldu diyor. Yani alt üst oldum diyor. Hani gerçekten baş aşağı düşmüş bu kişi, ters bir durumda. Bile isteye yaptığı hatalar var. Yani bunlar ona da zarar vermiş, psikolojisine de zarar vermiş. Psikolojisi de şu an çökük olduğunu söylüyor. Hani bu kartta. Peki aklındaki kişi sana geliyor niyetini aldık. Beğeni, yorum, abone bekliyorum ki öyle olsun arkadaşlar. Evet, ben diyor kaçtım. Neden? Çünkü sorumluluk alamadım. Burada birazcık kaçan taraf ben oldum. Arkama dönen taraf ben oldum. Ve bu arkamı dönmemle beraber bizim hani beraber ve birlikteliğimizde olan inancı da sarstım. Belki umudu da sarstım diyor. Farkındayım diyor. Ya da seni sevmediğimi düşündün diyor. Hani sana karşı sevgiyi hissetmediğimi, hissettirmediğimi düşündürdüm diyor. Biliyorum diyor. Ve her şeyi diyor sildim süpürdüm diyor. Kavgalar oldu aramızda, yaralayıcı sözler oldu diyor. Kargaşalar oldu diyor. Gerek aileden de kargaşalar oldu diyor. Şüpheler oldu diyor. Bunların hepsiyle hani hepsi bir bütün oldu diyor. Üst üste üst üste geldikçe diyor ben de yeter dedim diyor. Çektim gittim, sildim süpürdüm her şeyi diyor. Yani sizin numaranızı silmiş olabilir arkadaşlar. Sizi tamamen silmiş bir kişi olabilir bu kişi.
Ve yani artık benden nefret ettiğini de düşünüyorum diyor ve hani kimse tarafından fark edilmediğimi hissettim diyor. Silinik bir kişi olarak hayatındaydım diyor. Yani kimsenin önem vermediğini bana hissediyordum da diyor. Senin de bana artık önemsemeyeceğini bunları yaparak yaşattım diyor. Yani beni önemsesen bile sana bunları yaptığım için artık beni önemsememeye başladın diyor. Bunu da yaratan zaten bendim diyor. Hatta nefret bile ettin benden diyor aklındaki kişi. Peki sana geliyor dedik. Çocuk kartı geldi arkadaşlar. Ortak çocuğunuz olabilir. Ayrı ayrı partnerinin çocuğu olabilir. Senin çocuğun olabilir. Ama burada bir çocukla alakalı sorunlar, sıkıntılar da, mevzular da var. Hayal kırıklıkları, üzüntüler de var burada. Ve mezar kartı. Aslında ben diyor gerçekten bitişteyim. Ya ben diyor sonlandırmam gereken bir şeyler var. Ki belki evliliğiniz sonlandı. Ortada bir çocuk vardı ama bitti. Ya da onun bir çocuğu vardı ama bitireceği bir evlilik söz konusu da var. Bitişte yani mezar kartı bitirmektir. Her düz de gelse ters de gelse mezar kartı, gerçi düz geldiği zaman diğer kartlara enerjilerine göre olumlu da olabiliyor bazen ama genel anlamda bitişi, sonlandırmayı ve kötü bir bitiş bu yani öyle böyle değil, gerçekten de mezara gömmek gibi, hani gerçekten de o yası yaşamak gibi bir his içinde. Ve ben diyor aslında hani aşkla da başladı bir şeyler ve kolektife de burada aşkının, tutkusunun hala olduğunu söylüyor. Hani yoğun bir aşk, yoğun bir tutku da vardı arada. Belki üçüncü partneriyle de böyle olduğunu zannediyordu kişi. Ve ama diyor bak sen diyor beni hep bekledin. Yani seni bunları hem sana yaptım ama sen beni perde arkasında sadece beklettim seni diyor. Hep diyor seni erteledim, hep seni beklettim. Burada bekleyen bir kadın var arkadaşlar. Bu sizsiniz büyük ihtimal ve tutkusunun olduğu çoğu kadın, sevgisinin olduğu kadın da sizsiniz ama bu kişi sizi daha çok kolektifte ihanet etmiş, aldatmış, hani evlenmiş başkasıyla çocuk sahibi olmuş da olabilir. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek sizinle evliydi. Ortak çocuğunuz vardı. Size karşı da aşkı tutkusu evet vardı ama bir şekilde bitmiş bir şeyler ve siz onu sadece beklemişsiniz. Bekleyen taraf yine kolektif burada yani olarak görüyorum. Peki.
Dedi ki ben dedi konuşmalardan da kaçtım. Açık seçik konuşamadım da yani ve birazcık nankörlük, baykuş demek nankörlüğe de yatkın gibi bir şey. Nankörlükler etmiş arkadaşlar. Ve anahtar kartıyla ben diyor yalnız kaldım. Hani yani öyle bir kitledim ki hani nasıl açacağımı bilemedim. Ya aslında çözüm benim de elimdeydi. Bunları çözmek benim elimde olan bir şey. Bir çözüm yolu bulacağıma da inanıyorum da diyor aslında. Anahtar kartı çözüm kartıdır da, bir şeyleri açmaktır da. Ama hani bir yandan işte kitlemiş de, bir yandan nasıl çözeceğini de bilmiyor. Ve bahçeler kartıyla ya bana şöyle geliyor, şöyle çevireceğim. Buluşmalar olabilir, buluşmak isteyebilir. Ve Samiyeli de ani ayrılık bölünme diyor. Aniden bitmiş bir şeyler olabilir sizinki. Ani bir ayrılık yapmış olabilirsiniz ya da ani bir bitişten gelecek olabilir bu kişi. Ani bir ayrılıklar yaşamış da olduğunu bize söylüyor. Beğeni, yorum ve abone <laughs> bekliyorum. Nefesim yoruldu. Lütfen arkadaşlar destek verin. Son kartlar, son enerjiler bize geliyor dedik. Aklındaki kişi sana geliyor dedik. Öyle niyetlendik ama son kart bunu belirleyecek bilmiyorum. Bakalım. Çok diyor adaletsizlikler, haksızlıklar yaptım diyor bak. Hakkını yedim diyor. Aramıza üçüncü kişiler de girdi diyor. Bizi kemirdiler diyor burada. Ve ben diyor seçim yapmak zorunda kaldım diyor. Hani ve arada derede kalmak, seçim yapamamak da var bu kartta ama seçim yapmanın arasında da kalmak, bir seçim, bir yön belirlemek, iki arada bir derede kalmak gibi durumlar da var. Ve bu kişi evet para canlısı, parayı seven, aman aman benden uzak dursun dedirtecek bir kadınla beraberliği, birlikteliği olmuş olabilir arkadaşlar ve bu kadın ona sırtını dönmüş, hani alacağını almış gitmiş gibi gözüküyor. Burada yine bak bekleyen kadın var ve hani yani sen diyor beni hala bekliyor musun bilmiyorum. Ben seni hep beklettim beklettim ama diyor hani hala bende misin, hala beni bekliyor musun, hala bana şans verir misin bilmiyorum diyor. Çünkü sana bunları yaptım diyor yani. Ben de diyor bilmiyorum hani sen hala bende misin? Peki. Burada arkadaşlar şimdi yaşadığı ilişkiden eziyet çeken bir kadın var. Evet ve hani sırtını dönmüş bu kadın aslında. Çünkü yani bana gelen kart şurası ve burada da diyor ki cinsellikle alakalı bir kadındır da bu ekstra. Yani sizi cinsellik için işte para avcısı olan, hani parayı seven bir kadın da aldatmış olabilir, ihanet etmiş olabilir bu erkek.
Zaten bak evlilik kartı yine adı. Ben bu kartı evlilik diye de yorumlarım. Ama her türlü diyor konu, yani bunları yaptım ama mücadele de edeceğim diyor tekrar. Sıkıntıları gidereceğim diyor. Bak tekrar mücadeleye gireceğim. Hatta sen de tekrar evlilik yoluna da gitmek istiyorum. Evet, şu ihanet, sadakatten vurma, ihanet etmek. Yani burada bir ihanet söz konusu ve hani bu ihanette çok can yanmış yani yakmış yani bayağı. Yani o yüzden diyor ki şu an iyice düşünüyorum, hani acele karar da vermemeye çalışıyorum. Çünkü geçmişte senin canını bunları yaparak çok yaktım diyor kişi. Size bunları yaşatmış olabilir ama kendi de bunları yaşıyor olabilir. Dediğim gibi eğer üçüncü partnerden sorunları olduysa, aranıza üçüncü partner soktuysa ondan dolayı ihanet görmüş, sadakati zedelenmiş, yaşadığı ilişkide eziyet çekmiş ve hani gerçekten çok mücadele etmiş de olabilir onun için ve kolektif için mücadele edememiş ama kolektife de mücadele edeceğini söylüyor. Fakat bu zamanda diyor benim de canım çok yandı. Hani artık kafamdan dumanlar <laughs> çıkmaya, fışkırmaya başladı yani. Burada bir öfke, sinir de var arkadaşlar ya. Bir şeyler patlamış yani. Hani gerçekten patlayan büyük olaylar, durumlar var. Ya bu kişinin elinde patladı ya size bunları yaptı, patladı yine. Burada patlayan aklındaki kişi olmuş ama elinde patlamış yani. Sana geliyor dedik. Öyle enerji aldık bakalım. Bilmiyorum. Aa, kalp çıktı. Yani burada da dedik. Buradaydı herhalde, evet. Burada da dedik. Sana aslında sevgim var diyor. Bak duygum, aşkım hala var. Aşk kartı var yani. Aşk var. Ama bir şeyler gerçekten çok ağır aksak ilerler. Çünkü yaptıklarım hani ele avuca sığan şeyler değildi. Kolay kolay affedilmeyecek şeyler olmadığını biliyorum. Yani deveyi hendekten geçirmek gibi bir şey gerçekten de bunun sizi kendisini affettirmesi yani. Ve ben diyor ama çabalayacağım yani. Ve kolektif de şunu da istiyor olabilir. Hani tutarlı çabala, tutarlı ol, sağlam, temelini sağlam yap. Biliyorum diyor bunu benden beklediğini diyor. Ve burada bana düz gelmiş arkadaşlar. Yani ben diyor aşık olmayı seven, işte flört etmeyi seven, ilgiyi seven bir erkek olabilir bu kişi ve kurallara, kanunlara da bağlı bir erkek olabilir ama şimdi arkadaşlar bu erkek size geliyor.
Evet, geliyor dedim mi? Geliyormuş. <laughs> Hem de sevgili aşkla geliyor ve bu sefer de çok sağlam geleceğim. Evet diyor. Sadece zaman alacak. Biliyorum diyor. Benim çok çabalamam, uğraşmam hani ağır aksak bir şekilde ilerleyecek bu benim için ama ben diyor çabalayacağım. Sağlam bir şekilde o çabayı yerine de oturtacağım diyor. Yani çünkü aslında size böyle gözüküyor ama bana gelen bu yüzü böyle olduğu için ben kartları böyle çevirip okuyorum arkadaşlar. Ki erkek de düz geldi. Ters gelseydi hani sırtını dönmüş bitirmiş diyecektim ama kalp de düz geldi. Erkek de düz geldiği için zaten kolektifte beklediği erkek yani geliyor. Seninki sana geliyor dedik ve niyetimiz de öyle çıktı. Tabii ki de beğeni, abone, yorum yapanlara, destek olanlara enerjisi buraya geçtiğini de hissediyorum arkadaşlar ve desteklerinizi bekliyorum. Aldık, kabul ettik diyorum. Çok evet sıkıntılar yaşatmış ama kendi de yaşamış. Yani ayrıyetten dediğim gibi ayrı ayrı okumak da gerekiyor. Herkese ait bir açılım olduğu için burası. Enerjileri böyle böyle okuyorum. Hani iki türlü iki türlü bireysel açılım alabilirsin benden onun için. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kal, sağlıcakla kal. Teşekkür ediyorum. <laughs>